Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz makarnayı yapıyoruz. Hem kolay hem lezzetli. Ee, hem de evde olduğumuz, evde olan şeylerle yapıyoruz. Ee, öncelikle tencereme su koydum. bir litre su. Ee, üç yüz gram makarna koydum. Haşladım. Ee, haşlandı. Haşlamasına yarım kaşık tatlı kaşığı tuz attım. E, makarnam pişti, hazır. E, şimdi sosunu hazırlıyorum. Bir tavaya üç yemek kaşığı yağ koydum. E, dondurulmuş biberim vardı. E, renkli kırmızı kapya biber ve yeşil biber vardı. E, bir de ufak e, doğranmış soğan e, yeterli olur. Onları kavrulduktan sonra yüz gram kuşbaşı göğüs, tavuk göğsü doğradım, hazırladım. Ara ara karıştırıyoruz pişmesini. Şimdi göğüs doğradım, yıkadım, doğradım. Göğsü katıyorum içine. Biraz daha ufak doğrayabilirsiniz. Ben biraz büyük doğramışım. Çevirerek pişirmesini bekliyoruz. Şimdi göğüs çok narin olduğu için erken pişiyor. Ara ara böyle karıştırıyoruz. Ee, yarım kaşığı, yarım yemek kaşığı salça koyuyorum. Karışık e, biber domates. E, istediğiniz baharatı atabilirsiniz. E, zerdeçal da güzel olur. E, karabiber, toz biber. Yarım tatlı kaşığı tam değil tuz attım. Yani bir çay kaşığı tuz attım. Yarım tatlı kaşığı toz biber, e, az acılı. İyice, iyice karıştırdıktan sonra evet.
E, pişirdiğim makarnayı süzüyorum. E, o süzdüğüm makarnanın bir bardak suyunu alıyorum. Sosun içine katıyorum. Evet, makarnamı süzdüm. Tencereye alıyorum. Sos da pişti. Yemeğimiz hazır. Makarnamız servise hazır. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkür ediyorum.